Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere I P kamera sisteminde kablo bağlantıları nasıl yapılır, bunları size en basit haliyle anlatacağım. Şu an masadaki kablo bağlantıları biraz size karışık gelebilir ama oldukça basit anlatacağım şi-, şimdi size. Hiç bilmeyene göre videoları genellikle çekiyorum. Bugün de hiç bilmeyene göre I P kamera sistemi kablo bağlantıları nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Öncelikle I P kamera sisteminin çalışması için beş tane ürüne ihtiyacımız var. Bu ürünlerden bir tanesi kamera. Kameramızı Hikvision aldık. İkincisi kayıt cihazımız. Üçüncüsü kayıt cihazımızın içindeki diskimiz. Dördüncüsü PoE switch'imiz. Beşincisi de buna bağlayacağımız televizyon veya monitör. Yani görüntü alacağımız cihaz. Şimdi gelelim bunların bağlantılarının nasıl yapıldığına. İlk önce kayıt cihazı için aldığımız diski kayıt cihazımız içine takıyoruz ki kayıt yapsın. Ama kayıt cihazına disk takmadan da canlı izlemek için yine kurulumu yapabilirsiniz. Kameralarımızın bağlantısını biz yapmıştık önceden. Şimdi bu bağlantıları sizlere tek tek anlatayım. Tabi bu ürünlerin yanında size, e, kablo ve kablo kanalı jack da lazım. Yani sadece beş ürünü almakla olmuyor. Bunun içine, bunun içine kablo, kablo kanalı da girmesi gerekiyor. Normalde kamera, kayıt cihazı, kayıt cihazımızın diski, e, PoE switch'imiz ve monitör veya televizyon kullanıyorduk. beş etti. Bir de bu ara kablosu var. Kamerayı bir yere çekecek, çekeceksiniz ya. Cat altı kablo olmanız gerekiyor. Yani internet kablosu. Analog sistemlerde C C T V kablosu kullanılır. Biz genellikle, e, I P kamera sistemini tercih ediyoruz. Hani yapınız küçükse beş kameralı, on kameralı bir yapı yapacaksanız analog da tercih edebilirsiniz ama I P'yi ben daha çok seviyorum ve I P'yi kullanıyorum. Daha stabil çalıştığını düşünüyorum. Büyük yapılarda da bunu kullanıyorum. E, yani biraz daha bütçeniz varsa I P'yi öneririm. İlk önce yapmamız gereken şu. Kayıt cihazımızı alıyoruz. Kayıt cihazımızın içi arkasını açtık. Diskimizi taktık. Kayıt cihazımıza bir monitör bağlayıp kayıt cihazımızın içinden çıkan şu mouse'la kurulumunu yapıyoruz. Kayıt cihazının kurulumu zaten Türkçe arayüzü seçip tarih, saat, bölge ayarlarını yaptıktan sonra oldukça kolay bir şekilde kurulabi-, kurabilirsiniz. Kayıt cihazının kurulumu videosu var. Bu sadece I P kamera bağlantılarıydı. Kayıt cihazımızın güç kablosunu bağladık. Kayıt cihazımızın bakın H D M I kablosunu bağladık güç kablosundan sonra. on iki voltluk güç kablosu. Şu prize gidiyor. Bakın şu kablo. Bu arada H D M I kablomuzu bağladık. Şurada görüldüğü üzere. Mouse'umuzu U S B portundan bağladık. V G A'dan da bağlayabilirsiniz monitörünüzü. Monitör için hem H D M I hem V G A portu mevcut. U S B portu iki tane var. Birine mouse, birine klavye bağlayabilirsiniz. Kablosuz klavye mouse bağladığınız zaman biraz sapıtabilir. Ethernet kablomuzu da bağladık. Şurada da bir de neyimiz var? Ee, güç tuşumuz ne tarafta? Güç tuşu yok, direkt çalışıyor. Onu söyleyeyim. Şimdi bunun bağlantılarını yaptık. PoE switch'imiz olacaktı. PoE switch'i ben genellikle bakın Secom marka tercih ettim. Yani, e, normalde Kurumsalda kullandığımız akıllı switchler var PoE switch'te. Ama böyle sahada veya küçük projelerde bu switch'i kullanabilirsiniz. Daha uygun fiyata gelir. Bu switch on portlu, sekiz portu PoE. Bakın şöyle zaten altta da numaralandırılmış. Bu sekiz porta kamera bağlayıp güç kablosu bağlamadan çalıştırabilirsiniz. iki portu da şunun için kullandım. Sarı kabloyu, e, kayıt cihazına bağladım. Bunu da bilgisayara bağladım. Siyah kablo da bilgisayara gidiyor kurulumları yapmak için. Eğer, e, sisteminiz dışarı açık olacaksa, yani internetten başka bir lokasyondan, telefonunuzdan veya farklı bir lokasyondan inceleyecek, izleyecekseniz buradaki iki porttan bir tanesini internet modemin arkasına bağlayabilirsiniz veya internet W A N bacağınız neyse ona bağlarsınız. Bu kayıt cihazına bağla. Burada bakın kameramızın bir patch kablo kullandık. Kısa bir kablo. Kameramız normalde şu şekilde geliyor. Onu da göstereyim. Şu kadarlık bir şey. Kameranın Ethernet girişi. Buradan da, e, PoE switch kullanmazsanız adaptörle de bağlayabiliyorsunuz. Adaptör soketi de var. Eğer PoE switch'iniz varsa doğrudan sadece Ethernet kablosuyla çalışır. Bizim switch'imiz PoE'ydi, çalıştı. PoE switch'imiz sekiz artı iki olarak geçiyor. Ben bunları daha çok seviyorum. İki portu da bir tanesini kayıt cihazına bağlamak için, diğerini de internete bağlamak için kullanıyorum. sekiz kameralı bir sistem. sekiz kanallı bir kayıt cihazımız var. Bu şekilde geliyoruz. Şu patch kablo neredeydi hemen? Şuraya takılı olması lazım. Ha, burada bakın takılı. Switch'e takılı bir ucu. Bir ucu da boşta. Geliyoruz, bunu da buraya bağlıyoruz. Şu sokete. Bağlantımız bu kadar. Şimdi bağladıktan sonra normalde beş kamera var. Tek tek arayüzlerine bilgisayardan bağlanıp I P ataması yapabilirsiniz ama bununla uğraşmayın. S A D P diye bir program var. Bakın şu program. Bununla tüm network'ünüzdeki kameraları görüp I P atayabilirsiniz. Şimdi bakın bu burada bir, iki, üç, dört, beş tane kameramız bağlı. Sarı kabloyla da kayıt cihazımız aynı network'e bağlı. Siyah kabloyla da bilgisayarımıza bağladık. Kayıt cihazınıza gelip bu kameraları otomatik ekleyerek, e, normalde kamera çıktığı zaman kutudan yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta altmış dört I P'sini alır. Bu bir nokta altmış dördü aldı. E bu da bir nokta altmış dördü almaya çalışacak. Hepsi bir nokta altmış dördü almaya çalışacak. Eğer bunları siz hiçbir bilgisayara bağlayıp ayar yapmadıysanız bu kameraların hepsi farklı I P alacak. Bu bir altmış dört olduğu için bakacak, bu kameralar gelecek. bir altmış dört dolu olduğu için bunlar farklı. Artık D H C P'nizin dağıttığı en uygun I P'yi alacaktır. Modeminizde D H C P'nin dağıttığı. E dediniz ki, e, bir altmış dördü aldı. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir altmış dört, altmış dört I P'sini aldı. Bu da geldi ikiye aldı, üçe aldı, dörde aldı, beşe aldı. E ben bunları bu şekilde değil de sabit I P vereceğim diyorsanız S A D P diye bir program var. Bunu bilgisayarınıza kurun. Bilgisayarınıza kurduktan sonra şöyle bir ekran açılacak karşınıza. Burada bakın refresh diye bir kısım var. Şöyle mouse'la geldim üzerine. Refresh'e tıklıyorsunuz. Tüm network'ü tarıyor. Tıklamasanız bile otomatik cihazları bulmaya başlar.
Burada bulduktan sonra bakın her bir kameranın I P'sini sabitlemişiz biz. Örnek veriyorum, bir tane kameranın üstüne tıklayın. Şu kameranın üstüne tıkladım diyelim ben. Seçeyim şu köşeden. Seçtim. Bakın yanında network bilgileri açıldı burada. Burada geliyorsunuz. Diyorsunuz ki burada istediğiniz I P'yi veriyorsunuz. İstediğiniz bilgileri dolduruyorsunuz burada. Device node, seri numarası, start time, I P adres. Genelde biz I P adresi değiştiriyoruz sadece. Şurada da e, kayıt cihazını kurarken verdiğiniz şifreye girip modify diyorsunuz. E, bu kameraların tek tek arayüzüne bağlanıp e, ayar yapmadığınız için kameralar kayıt cihazının vermiş olduğunuz şifreyi alıyor yani. S A D P programını kullanırsanız. I P kamera bağlantıları bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, biz genelde Hikvision'la çalışıyoruz. Farklı markalar da var, kullanabilirsiniz. Eğer bir I P projeniz varsa, teklif alacaksanız e, size uygun fiyatlar verebilecek firmaların e, bakın beş kamera vardı ekranda. Şu an yine beş kamera var. Kanalın hakkında kısmında bir mail adresi var. İsteyen mail adresini isterse yorum kısmında veya hakkında kısmında mail adresimizi paylaşırız. Uygun fiyat verebilecek firmaların da iletişim adresini paylaşırım. Bir model belirlersiniz kamerada. Kamerada benim kullandığım model neymiş? Şurada göstereyim. Şu mesela. Ben bu modeli belirledim. Kameranın modelini şu iki nokta sekiz milimetre aldım. Açısı çok geniş. Bakın zaten şuradan da görünüyor. Kameranın önündeyim mesela. iki nokta sekiz e, açısı geniş olduğu için daha fazla alanı kapsıyor ama daha yakını görmek istiyorsanız dört milimetre tercih edebilirsiniz. Kayıt cihazının modelini de belirleyin. Kaç olacağı, hangi modeli. Diskinizi belirleyin, switch'inizi belirleyin. Daha sonra buna göre teklif isteyin. Ee, kurulum için içine girecekse kablonun kalitesi önemli. Mesela ben H C S kullanıyorum genelde. Farklı markalar da var. Nexans, A M P, Rechberg gibi. Kaliteli, bakır iyi kablolar olsun. Çünkü analog kabloda C C T V kullanıyorsunuz mesela analog kameralarda. C C T V kablonun kalitesi düşük olursa görüntü iyi gelmez. Aynısı cat altı kabloda da önemli. Farklı yani e, Çin malı kablolar var. H C S Türk malı mesela. Ya da Rechberg de Türk malı. Bakır kalitesi daha yüksek. Ya benim için fark etmiyor. Yani e, fiyatına bakıyorum ama genelde H C S bir ürüne başladıysa onunla gidiyorum. Mesela kameralarda ve kayıt cihazında Hikvision'la başladım. Hikvision'la gidiyorum. Beğendiğim, memnun kaldığım marka. Kabloda H C S'den memnun kaldım, onunla gidiyorum. Switch'te mesela ufak projelerde bunu kullanıyoruz ama e, şimdi PoE Switch olarak genelde Dell kullanıyorum. Cisco'da mesela iyi marka. Dell vardı. Şimdi fiyat performans ürünü olarak olduğu için Ruijie'ye geçtim. Yarın bir gün farklı marka daha iyi fiyat verir ve daha iyi konfigürasyon arayüzü vardır. Ona da geçebilirsiniz. Yani sistem bu şekilde. Kullandığımız ürünler kamera, kayıt cihazı, kam-, kayıt cihazının diski, PoE switch'imiz, monitörümüz, kablolar, altı kablo, e, zayıf akım projesinde. Kablonun geçeceği spiral. Çünkü kabloyu dış ortamdan gidiyorsa spiralden geçirmek iyi oluyor. Kablo çürümez. Güneş, yağmur, su zamanla çürüyor. Tabi spiralde bu hatlar oluyor, kamera botu. Bunları da eklemek lazım.
Yani bir kamera projesinde, I P kamera projesinde kullanacakları bunlar. Bağlantıları, aslında bu bağlantı videosuydu. Ee, hiç bilmeyene göre de biraz bilgi vermek istedim. Video uzamış olabilir. Ama bu videoları genelde hiç bilmeyen arkadaşlarımıza göre hazırladığım için videonun o kısımlarını atlayabilirsiniz. S A D P programıyla da network'ünüzdeki tüm kamera, kayıt cihazı ne varsa bunları görebilir. Yanlış bir I P verdiyseniz bunu düzeltebilirsiniz. Tüm kameraların arayüzüne tek tek bağlanmanıza hiç gerek yok. Yani yüz kameralı bir pro-, proje yapıyorsanız bu programı yükleyin. Tüm kameraları tarasın, istediğiniz I P'leri verin sırasıyla. Yani üzerine atabilirsiniz veya M A C adreslerini alırsınız. M A C adreslerini de burada görüyorsunuz. D H C P'den M A C adresine göre de, e, istediğiniz I P'yi atayabilirsiniz. Birçok yöntem var. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Video bu kadar.